Değerli arkadaşlar, merhabalar. Çekişmeli konulara bugün devam ediyoruz. Bugün ele alacağımız konu gerçekten önemli bir konu. Çünkü ebedi kurtuluşumuzla alakalıdır. Konu şu: İmanlı, Mesih imanlısı kurtuluşunu kaybedebilir mi? Şuna inanıyoruz ki bizler İsa Mesih'e iman ederek kurtuluyoruz. Bütün günahlarımızdan kurtuluyoruz ve sonsuz yaşama sahip oluyoruz. Peki bu armağanı aldıktan sonra, yani kurtulduktan sonra insan Rabbin bu lütfundan geri düşebilir mi? İnsan bu kurtuluşunu kaybedebilir mi? Öyle bir şey mümkün müdür? Bazılarına göre evet, mümkündür. Yani bir insan kurtulduktan sonra eğer belli başlı bazı günahlar işlerse ya da imanını inkar ederse belki kurtulmuş o durumundan geri düşebilir. Yani kaybedebilir kurtuluşunu. Başkalarına göre bu mümkün değildir. Bir kere kurtuldun mu ebediyen kurtuldun. Neden? Çünkü bu Rabbin armağanıdır sonuçta. Biz bunu kazanmak için bir şey yapmadık ki. Hani bu sonuçta Rab'den gelen bir şeydir. Peki Rabbin sözü bu konu üzerinde ne diyor? Esas önemli olan budur. Şunu diyeceğim en başta. Kolay bir konu değildir. Hassas bir konu. Aynı zamanda bu kesinlikle böyledir demekten de kaçınılacak bir konu. Çünkü sonuçta hani çok çok önemli bir konu. Sonuçta ebedi kurtuluşumuzla ilgili bir konu olduğu için bu konuda temkinli olmak gerçekten önemlidir. Birincisi şunu diyebiliriz ki Rabbin sözüne baktığımız zaman birçok ayet var ki gerçekten bizi rahatlatan ayetler var. Kurtulduğumuza dair, yani Mesih İsa'ya iman ettikten sonra gerçekten %100 kurtulduğumuzu garantileyen ayetler vardır kesinlikle. Mesela bunlardan bir tanesini paylaşalım. Bu da Yuhanna 10. bölüm 27. ayette şöyle okuyoruz. Yuhanna 10. bölüm 27. ayet. Koyunlarım sesimi işitir diyor İsa. Kendisine iman edenler için konuşuyor. Ben onları tanırım. Onlar da beni izler. Onlara sonsuz yaşam veririm. Asla mahvolmayacaklar. Yani bu sözleri birçok yerde okuyoruz. Yuhanna'da özellikle bana iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Asla mahvolmayacak gibi sözleri sık sık okuyoruz. Sonra diyor ki onları hiç kimse elimden kapamaz. Ne güzel bir söz. Yani ne bir kurt, ne bir aslan, ne şeytan, ne başkası bu imanları, bana iman eden, izleyen bu kişileri elimden kapamaz, götüremez, çalamaz diyor.
Onları bana veren babam her şeyden üstündür. Onları babamın elinden kapmaya kimsenin de gücü yetmez. Yani ne diyor? Bir ben tutarım onları, ayrıca babam da onları tutar. Yani bunlar kaybolacak kişiler değiller. Ben onları tanırım, onlar da beni izler ve biz bir aileyiz. Ve hiç kimsenin onları elimden kapmaya gücü yetmez. Evet, bu gibi ayetler gerçekten içimizi ısıtır ve deriz ah ne güzel. Evet, iman ettiysek kurtulduk. Doğru, doğru, orası öyledir. Ama başka ayetler var ki biraz da bizi tedirgin edebilir. Geçen günler Luka 12. bölüm üzerinde bir vaaz veriyordum ve şu ayetlere denk geldim. Yine bir benzetme var Mesih'in ikinci gelişiyle ilgili. 12. bölüm Luka'da ve 42. ayet şunu okuyoruz. Rab de şöyle dedi. Efendinin uşaklarına vaktinde azık vermek için başlarına atadığı güvenilir ve akıllı kahya kimdir? Efendisi eve döndüğünde işinin başında bulacağı o köleye ne mutlu. Sadık bir köleden bahsediyor. Size gerçeği söylüyorum, efendisi onu bütün malının üzerinde yetkili kılacak. Ama o köle içinden, yani Rabbin kölesinden bahsediyor. Bir imanlı söz konusu burada. Rabbin işleri üzerinde sorumlu bir kimse söz konusu burada. Diyor ki ama o köle içinden ya efendim gecikiyor der. Kadın ve erkek hizmetkarları dövmeye, yiyip içip sarhoş olmaya başlarsa ne olacak? Efendisi onun beklemediği günde, ummadığı saatte gelecek, onu şiddetle cezalandırıp imansızlarla bir tutacaktır. Yani bu bayağı ciddi bir söz bu. İmansızlarla bir tutacaktır. Oysa ki bu kişi yani Rabbi seven, Rabbin hizmetinde olan bir kimse ama görevine ihanet ettiği için daha sonra imansızlarla bir tutuluyor. Ne oluyoruz burada? Bu gibi ayetler evet bizi biraz da tedirgin etmeli. Yalnız bu ayet değil, başka ayetler de var. Mesela bir başka ayete bakmak gerekir. O da Koloseliler 1. bölümde. Küçük bir cümle ama önemli bir cümle. Koloseliler 1. bölüm ve 23. ayet. Orada kurtuluşumuzdan bahsediyor. Rabbi İsa Mesih'ten, kiliseden, Rabbin yaptıklarından söz ettikten sonra diyor ki işte Rab bizi günahlarımızdan kurtardı, bizi Tanrı'yla barıştırdı. Yeter ki, bu söz çok önemli. Yeter ki, bakın sizi Tanrı'yla barıştırdı. Yeter ki duyduğunuz müjdenin verdiği umuttan kopmadan, imanda temellenip yerleşmiş olarak kalın.
Ne diyor? Ben Pavlus göğün altındaki bütün yaratılış duyurulan bu müjdenin hizmetkarı oldum. Yani bu da müjdenin bir parçası. Ne diyor? Evet, Rab bizi Mesih aracılığıyla Tanrı'yla barıştırdı, bu kesin. Yeter ki, ne diyor? Yeter ki duyduğumuz müjdeden kopmayın. Yeter ki imanda temellenip yerleşmeniz gerekir. Hani burada bir şart var. Ne demek istiyor bununla? Hani belki şöyle diyebiliriz. Gerçekten iman eden kişi evet elbette ki temellenecek ve bunun meyvesini gösterecektir. Eğer bunun meyvesini görmezsek hayatında o kişi gerçekten imanlı olmayabilir. Ne kadar ki kendini böyle bir imanlı gibi gösterse ya da imanlı süsü verse de ya da kiliseye her gün gelse de eğer hayatında Mesih'e yaraşır meyveler yoksa, temellenmediyse, kökü yoksa o zaman gerçekten bu imanlı değildir. Bizi kandırmıştır, kendini de kandırmıştır demektir. Ve gerçekten böyle örnekler görmüşüz hepimiz ve kilise tarihi içerisinde de görmüşüzdür. Bir kişi gerçekten imanlıysa mutlaka ruhun ürünü ortaya çıkması lazım hayatında. Yoksa gerçekten bizi ve kendini aldatıyordur. Ama burada ciddi bir uyarı görüyoruz. Uyarılar daha devam ediyor. Hepimizin bildiği İbraniler 6. bölümünde çok sert bir uyarı daha vardır. Bunu yazan kişi muhtemelen Elçi Pavlus Yahudilere yönelik sesleniyor ve diyor ki bakın artık karar vermeniz lazım. İsa Mesih midir değil midir? Mesih olarak kabul etmiyorsanız bundan başka kurtuluş, bundan başka Mesih yoktur arkadaşlar. Evet, artık karar zamanı geldi. Karar vermeniz gerekiyor. Ve sonra diyor ki İbraniler 6. bölüm 4. ayet. Bir kez aydınlatılmış, göksel armağanı tatmış ve kutsal ruha ortak edilmiş, Tanrı sözünün iyiliğini ve gelecek çağın güçlerini tatmış oldukları halde yoldan sapanları yeniden tövbe edecek duruma getirmeye olanak yoktur. Nasıl yani? Kimi tarif ediyor burada? Hani kiliseye sürekli gelen, oradaki bereketten yararlanan, işte biraz Rabbin işine ortak olan, Rabbin kutsal ruhun da işleyişini gören bir kimse. Eğer bütün bunları yaşadıktan, gördükten, tattıktan sonra dönerse onun için kurtuluş yok diyor. Bu bizi korkutabilir. Ne diyor burada Elçi Pavlus? Yani bu kişi sanki kurtulmuş gibi gözüküyor ama sonra kayboluyor. Hatta kurtulması da mümkün değil bir daha diyor. Tabii ki dikkat etmek lazım. Ne diyor burada? Bu kişi tatmış diyor. Yani belki diyebiliriz kıyısından köşesinden tatmış, görmüş, izlemiş ama tam olarak özümsememiş olabilir. Belki tam olarak iman etmemiştir. Böyle kıyısına kadar gelmiş ama iman etmek için o son adımı atmadığı için Geri düştüğünde artık başka kurtuluşu yoktur olabilir. Olabilir. Böyle bir yorum da olabilir. Ama İbraniler kitabında buna benzer başka böyle sert ayetler ve uyarılar var. 10. bölüm diyor ki eğer bir kimse iman ettiğini söyledikten sonra bir daha günahın bataklığına dönerse o kişi Mesih'ten uzaklaşmıştır. Adeta İsa'yı bir daha çarmıha çiviler gibi oluyor. Böyle bir uyarı da var İbraniler 10. bölümde. Yani olanak yok demesi burada belki bizi korkutabilir. Yalnız şunu unutmamalıyız ki Kutsal Kitabın birçok yerinde şunu okuyoruz. Rab için olanaksız bir şey yoktur. İnsan olarak gerçekten başka türlü kurtulması mümkün değil ama kişi düşse bile Rab belki onu bir yoldan bulup onu kurtarabilir. Ama yine burada ciddi uyarıların olduğu kesin. Sadece bunlar değil, daha başka ayetler var. Galatlılar 5. bölüm 4. ayet diyor ki lütuftan düşenler olmuştur, dönenler olmuştur. Evet, tarih içerisinde bunu gördük. Pavlus'un da mektuplarında şahit oluyoruz. Dimas diyor, beni bıraktı, dünyayı sevdi ve döndü diyor. Evet, İsa Mesih'i inkar edenler oluyor, bırakanlar oluyor. Onlar için ne diyebiliriz? Bu bizi korkutabilir. Bazıları özellikle Mesih'in sözlerinde geçen şu bağışlanamayacak kadar kötü denen günah için endişelenebilir. Kutsal ruha küfretmek nedir tam olarak? Gerçekten böyle bir şey yapmak mümkün müdür? Unutmayalım, o söz din bilginleri için, imansızlar için söylenmiştir. Mesih'i bizzat görmüş. Yani mucizelerine şahit olan o insanlar için söylenmiş. Bu doğrudan bizim için çok da geçerli bir söz değildir. Ama yine de bu uyarıcı ayetler dikkatimizi çekmeli. Bunun için yazılmıştır bunlar. Evet. Bir yolu var mı acaba? Kurtuluştan düşmek ya da kurtuluşumuzu kaybetmek. Evet, bu önemli bir soru işareti. Ve bunun için 2. Timoteos'a dönmek istiyorum. Bu Pavlus'un son mektubu ve yani bu konuya biraz da değiniyor. Önemli. Çünkü ne gördük? Bir taraftan uyarıcı ayetler gördük. Yeter ki diyen ayetler var. Dikkat edin diyen ayetler var. Öbür taraftan Yuhanna'da okuduğumuz gibi mesela değinmediğimiz başka bir bölüm var. O da Romalılar 8. bölüm. Diyor ki ne gök ne yeryüzü ne güçler ne hiçbir şey bizi Rab'de olan sevgisinden bizi koparamaz. Koparmaya gücü yetmez diyor. Yani Rab bizi sevgisiyle bağladıysa, kurtardıysa hiçbir şey bizi uzaklaştıramaz. O zaman her iki tarafını görebiliyoruz. Şimdi 2. Timoteos'a bir bakalım ve burada önemli birkaç ayete değinmek istiyorum. 2. Timoteos 2. bölümde başlayalım. Hatta 1. bölüm ve 12. ayetten başlayalım. 12. ayette diyor ki bu acıları çekmemin nedeni de budur. Ama bundan utanmıyorum diyor Pavlus. Çünkü kime inandığımı biliyorum.
Onun bana emanet ettiğini o güne dek koruyacak güçte olduğuna eminim diyor. Evet, kime inandığımı biliyorum ve gerçekten bana sahip çıkacağına eminim diyor Elçi Pavlus. Bu çok önemli. Güzel böyle bir güven veriyor. Ama biraz aşağı inelim 15. ayet. Biliyorsun Asya ilindekilerin hepsi beni terk edip gittiler. Figelos'la Hermonis'le de bunlardandır. Nasıl yani? İmanı terk edenlerden bahsediyor. Pavlus emindir imanından ama imandan düşenlerden de bahsediyor. <laughs> Biraz daha ileri gidelim o zaman ikinci bölüm. İkinci bölümün 10. ayette şu sözleri okuyoruz. Diyor ki Elçi Pavlus, bunun içindir ki seçilmişler uğruna her şeye dayanıyorum. Öyle ki onlar da sonsuz yüceliğin yanı sıra Mesih İsa'da olan kurtuluşa kavuşsunlar. Çok ilginç. Hani seçilmişler diyor bir yanda ama öbür tarafta diyor ki ben mücadele veriyorum. Niçin? Kurtuluşa kavuşsunlar. Evet, seçilmiş boyutu var Tanrı'nın yaptığı ama bize düşen bir boyut da var. Hani bunun içinde başka bir tartışma belki küçük pencere olarak açabiliriz. O da hani Tanrı mı bizi seçti yoksa biz mi ona iman ederek onu seçmiş olduk? Aslında her ikisi. Ve bunlar birbirini tamamlayan iki parçadır. Rab seçiyor ama bizler de onu seçmeliyiz. Bunun içerisinde bize düşen bir boyut da vardır. Pavlus diyor ki ben uğraşıyorum ki bu insanlar kurtulsunlar. Ve devam ediyor 11. ayette diyor ki şu güvenilir bir sözdür. Onunla birlikte öldüysek onunla birlikte yaşayacağız. Evet, Mesih'e iman ederek onunla birlikte ölmüş oluyoruz. Evet, ölüme teslim olmuş oluyoruz ve yeniden diriliyoruz, yeniden bir yaşama sahip oluyoruz. Vaftizle bunu sembolize ediyoruz. Ölüyoruz ve diriliyoruz. Nasıl? Mesih'le birlikte. Onunla birlikte öldüysek onunla birlikte yaşayacağız. Dayanırsak diyor, onunla birlikte egemenlik süreceğiz. Yani Kutsal Kitap sonuna kadar dayanmaktan bahsediyor. Mesih uğruna gerçekten sonuna kadar koşmaktan bahsediyor. Ama bakın şu cümleye. Onu inkar edersek o da bizi inkar edecek. Bu sözleri İsa söyledi. Evet, diyor ki beni insanların önünde inkar edeni ben de meleklerin önünde inkar edeceğim diyor. Bu bizi korkutabilir. Evet, bir insan Rabbi bile bile inkar ederse Mesih İsa tarafından inkar edilecektir. Bunun başka bir yorumu yok kardeşler. Açık açık bunu bize söylüyor. Ama devamı var. Bakın bir sonraki ayet diyor ki biz sadık kalmazsak, biz zayıf düşersek, biz imansızlık bile yaparsak O Rab sadık kalacak. Çünkü kendi özüne aykırı davranamaz. Yani burada bir denge görüyoruz. Kurtuluş öylece kaybedilecek bir şey değil. Hani kaybolan bir eşya gibi değildir. Ama nereye gitti o? Değil yani. Kurtuluş kutsal bir armağandır. Ve Tanrı'yla bir antlaşma sonucunda ortaya çıkan bir gerçektir. Evet, Tanrı'yla biz bir antlaşma yapmış olduk. Bir evlilik gibi düşünün. Bu böyle hafife alınacak bir şey değildir. Ama hani diyeceksiniz ki bu kesin garanti midir? Hayır. Evlilikte bile boşanma kapısı vardır. Bir kişi bile bile o evliliği inkar ederse, istemiyorum derse, o kapıdan çıkarsa, evet, o evliliği, o antlaşmayı bozmuş oluyor. Ama o antlaşma kendi kendine fesholur mu? Kendi kendine bozulur mu? Hayır. O antlaşma sağlamdır. Yeter ki her iki taraf birbirine gerçekten bağlı kalsın. Ve ne diyor? Rab o kadar bağlıdır ki, o kadar sadıktır ki biz düşsek de, biz yeri geldiğinde sadık olmasak da, imansızlık da yapsak Rab yine bizi alır, yine toparlar. Ancak bile bile inkar edersek imanımızı, orada kurtuluştan gerçekten çıkma ihtimali vardır. Ben başka türlü bunu nasıl söyleyebilirim size kardeşim? İsterdim size diyeyim ki hayır, hiç kimse kurtuluşunu kaybedemez. Evet, keşke böyle diyebilsem ama bunun gibi ayetler bizi uyarıyor ve bizi biraz da korkutuyor. Zaten amacı bu. Amacı bu. Çünkü bazıları ne yapıyor? Diyor ki ya ne güzel kurtulduk, iman ettik. Zaten hiçbir şey olamaz bize. İstediğimiz kadar günah işlesek de nasıl olsa yine Rab bizi bağışlar, itiraf ederiz yani geçer. Hayır. Hayır, öyle bir imanımız yok bizim. Tanrı'yla kutsal bir ilişkiye girdik bizler kardeşler. Ve bu ilişkiye sadık kalmamız gerekiyor. Evet düşebiliriz. Evet zayıflık olabilir. Evet yeri geldiğinde gerçekten çok pişman olduğumuz günahlarımız olabilir. Ama oradan itiraf edip dönmemiz gerekiyor. Fakat biz itiraf etmeyip de arkamıza dönmeden Mesih'i inkar ede ede yürüyorsak, o kapıdan çıkıyorsak kardeşler kurtuluşun garantisi biter orada. Yani kurtuluşun garantisi kimler içindir kardeşler? Kurtuluşun garantisi imanlılar içindir. Evet, eğer siz Mesih imanlısı iseniz ve Mesih'i seviyorsanız kurtuluşunuzun garantisini verebiliriz. Ama gerçekten yaramaz bir imanlıysanız, günahın içerisinde yüzen bir imanlıysanız kurtuluşunuzun garantisi yok. Evet, kurtuluşunuzun garantisini hiç kimse veremez. Veremez. O yüzdendir ki Pavlus mesela 2. Korintliler 13. bölümün 5. ayet diyor ki siz yüreğinizi bir bakın, bir kontrol edin, bir tartın. İmanda mısınız, değil misiniz? Çünkü eğer siz halen dünya yolundan gidiyorsanız siz belki gerçekte imanlı olmayabilirsiniz. Belki bir tek kendinizi kandırıyorsunuz. Belki imanınızı inkar etmişsiniz bile.
O yüzden boşu boşuna ne asıl olsa iman ettim günün birinde diye kendinize güvenmeyin. Öyle boş bir garanti vermiyor Rabbin sözü bizlere. Bakın devam ediyor 2. Timoteos 2. bölüm ve ilerisine bakmak lazım. Şimdi 19. ayet ne diyor? Ne var ki Tanrı'nın attığı sağlam temel, Rab kendisine ait olanları bilir. Bu önemli bir şey. Bu bir temel bir şey bu Rabbin sözünde, kelamında ve kilisesinde. Rab kendisine ait olanlarını bilir. Ve ikinci cümle önemli. Rabbin adını anan herkes kötülükten uzak dursun. Sözleriyle mühürlenmiş olarak tutuyor. Bu temel bir söz. Burada yine birbirini dengeleyen iki cümle vardır. Birincisi, gerçekten kimin imanlı olup olmadığını ya da kimin kurtulup kurtulmayacağını bir tek Rab biliyor. Biz dönüp dediğimiz, ha bu bence imanlıdır, bu değildir. Hani bir yere kadar diyor ya Rabbi İsa Mesih, ağacı meyvesinden tanıyacaksınız. Biz belki o ruhun ürününü arayabilirsiniz ama kimin gerçekten imanlı olup olmadığını bir tek Rab biliyor. Kimin gerçekten kurtulup kurtulmayacağını bir tek Rab biliyor. Rab kendisine ait olanlarını bilir. Bir tek o kesin olarak bunu söyleyebilir. Ama bunu dengeleyen diğer cümle nedir? Bize düşen nedir? Bize düşen kalkıp bu imanlıdır, bu değildir. Bu benden, yani ben hoşlanmıyorum bu insandan. Hiç emin olamadım bu imanlı mı değil midir? Demek bize düşmüyor kardeşler. Bize düşen nedir? Onu size söyleyeyim. Bize düşen ikinci cümle. Rabbin adını anan herkes kötülükten uzak dursun. Bize düşen kendi hayatımıza bakmak. Gerçekten ben Mesih'in yolunda ilerliyorsam, ruhun ürününü görüyorsam hayatımda, o zaman evet, gönül rahatlığıyla diyebilirim, evet kurtuldum. Hiç şüphem yoktur. Ben Mesih'in yanındayım, bu yolda ilerliyorum, kurtulacağıma eminim. Çünkü Rab bu armağanı bana verdi ve bunun ispatını hayatımda görüyorum. Ama eğer ben günahın içerisinde yüzüyorsam, kötülüğün yolundan ilerliyorsam, Rab'den uzak bir şekilde yaşıyorsam, onu inkar ede ede yaşıyorsam, o zaman kurtuluşumun hiçbir garantisi yoktur. Korktunuz mu? Eğer bunu duyduğunuzda korktuysanız korkmalısınız kardeşim. Çünkü pişkin bir şekilde ben imanlıyım deyip de günahın içerisinde devam etmek mümkün değil. İmanımızda öyle bir şey yoktur. Ama eğer gerçekten Rabbi seviyorsanız, yolunda ilerliyorsanız korkmanıza hiç ama hiç gerek yoktur. İşte kurtuluşun garantisi konusunda Kutsal Kitap bizi bu şekilde aslında böyle tam bıçak sırtı üstünde tutuyor. Evet, eğer Rab'be layık bir şekilde hayatımızı sürdürüyorsak, yine 1. Yuhanna'da bunu görüyoruz. Işıkta yürüyorsak, harika.
Evet, sizler gönül rahatlığıyla yürümeye devam edin. Rab sizi kurtardı. Siz onun çocuğusunuz. Ama eğer hayatınızda kutsal ruhun ürünü görünmüyorsa, eğer en basit olarak kardeşinizi sevemiyorsanız ya da günahın içerisinde rahat bir şekilde devam ediyorsanız, o zaman dönüp yüreğinizi bakın. Belki gerçekten iman etmemişsinizdir. Belki kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Belki de sizin için bu son fırsat olabilir. Kardeşler, bunun gibi daha birçok çekişmeli konular var. Bunları tek tek ele almak istiyoruz, konuşmak istiyoruz Rabbin sözüne göre. Varsa sizin de gündeme getirmemi istediğiniz konular, lütfen yazın. Biz de elimizden geleni yapacağız. Rabbin esenliği üzerinizde olsun. Rab sizi bereketlesin.